Efendim Patron Sensin de Antalya'nın en büyük ilçesi Alanya'dan sesleniyoruz sizlere. Yanımda firma sahibimiz var. İşine dair çok hoş bir röportaj yapacağız. Tabii ki öncesinde kendini, kendisini tanımak isteriz. Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz Tuğba Hanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sizleri tanıyalım mı birazcık?
Kendimi tanıtayım. İsmim Cavit Talas. bin dokuz yüz yetmiş iki Almanya doğumluyum. iki bin on dokuz yılından itibaren de çağrı merkezi sektöründe hizmet vermekteyim.
Hı hı. Efendim Cahit Bey çağrı merkezi diyor ama aslında burası bir nakliye firması.
Evet, bir senedir e, çağrı merkezi sektöründen çıkıp nakliye şirketi işine girdik ve e, uluslararası nakliye şirketi yapan bir firmanın e, müşteri hizmetlerini vermekteyiz.
Uluslararası evden eve taşıma yapıyorsunuz.
Evden eve taşıma yapıyoruz, doğru.
Nasıl yapıyoruz? Hadi biraz işleyişinden bahsedelim.
Şöyle ki e, Almanya'da bizim bir internet sayfamız var. Oradan müşteriler bizle ilk teması kuruyorlar. Personelimiz e, internet üzerinden, mail üzerinden ve telefon üzerinden müşteriyle kontağa geçiyor. Müşteri oradan bize e, işte evinden taşınacak eşyaların listesini veriyor. O listelere göre biz bir fiyat çıkarıyoruz, fiyat belirliyoruz. Müşteriyle anlaşırsak bunu sözleşmeye döküp internet üzerinden sözleşmemizi yapıp Almanya'daki şirkete gönderiyoruz.
Ya Cavit Bey çok kısa anlattınız ama bu iş bu kadar kısa değil şimdi.
<laughs> Değil.
Efendim bu iş çok ilginç bir iş. Şimdi duyunca biz şaşırdık, siz de şaşıracaksınız. Şimdi evet, burası bir nakliye firması ama aslında bir aracı firması. Değil mi? Siz bir nakliye firmasıyla müşteri arasındaki bağsınız, köprüsünüz.
Doğru, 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 doğru.
Evet, yani aslında nakliye araçları yok, çalışanlar yok. Sizin çalışanlarınız çağrı merkezi olarak köprü görevi görüyor.
Doğrudur. Bizim kesinlikle bir e, aracımız veya bir tırımız yok. Biz sadece burada müşteriyle aradaki bağlantıyı kurup satışı gerçekleştiriyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu satışı da Almanya'daki şirkete pazarlıyoruz.
Evet.
Onlar da oradan işte nakliye işini gerçekleştiriyorlar.
Şimdi çok güzel. Tabii ki bu noktada güveni konuşmamız şart.
Evet.
Güveni konuşalım birazcık.
Güven şöyle sağlanıyor. Çalıştığımız şirket Almanya'nın en büyük e, şirketlerinden bir tanesi, hatta ikincisi diyebilirim.
Hı hı.
E, ayda altı yüzü geçkin e, e, taşıma işi yapıyorlar. E, çok büyük ve tanınmış bir şirket e, ve internet sayfaları da e, ki yorumları müşterilerin okursanız zaten orada o güveni görebileceksiniz.
Hı hı. Efendim şimdi burada gurur verici bir şey var. Almanya'da dev firmaların arasında mücadele veren, rekabete girmiş bir Türk firması var. Bu da çok güzel bir şey. Şimdi bu rekabeti sormak lazım.
Evet, bizim gururumuzu aslında çok okşayan bir şey. Bence de bunda bizim ekip arkadaşlarının e, iki buçuk senedir verdiğimiz Türkiye'deki emeklerimizin karşılığını, e, yaptığımız işteki kalitemizi, prensiplerinden ödün vermeden bu işi yapmamızın neticesini aldığımızı düşünüyorum.
Çok güzel. Dahası da olacaktır diyorum.
İnşallah, inşallah bunu da...
Çünkü az sonra vizyonunuzu da duyacaklar ve eminim bundan da çok memnun olacak izleyicimiz.
Evet.
Şimdi oralara gelmeden önce biraz detaylandırmak isterim işi.
Buyurun.
Fiyatlandırmayı nasıl yapıyorsunuz?
Fiyatlandırma şöyle yapılıyor. Ee, Personelimiz müşteriyle konuşurken zaten bunu bilgisayara veriyor. Bilgisayar, şey, müşteriler e, taşımak istediği bütün e, mobilyaları bize tek tek söylüyorlar. Biz bunları bilgisayara geçtiğimizde bilgisayar bir rakam hesaplıyor bize. Bunun üzerine de Almanya'nın belirlemiş olduğu bir kar oranı var. Onu da ekleyip müşteriyle fiyat konusunda anlaşmaya çalışıyoruz.
Şimdi ekip dedik, tabii ki burada ekibe düşen iş yükü büyük.
Çok çok asıl, asıl bütün onlar taşıyor bütün yükü, evet.
Ekipten bahsedelim. Ekibimizi övelim birazcık şimdi.
Evet, yani gerçekten çok profesyonel bir ekibimiz var. Hem Ankara'daki şubemiz olsun hem Alanya'daki şubemiz olsun. Alanya'da bir senedir hizmet veriyoruz. iki bin on dokuz senesinden beri de Ankara'dayız. İki taraftaki ekip çok profesyonel ve çok güvendiğim ve inşallah önümüzdeki yıllarda da hep beraber çalışacağım bir ekiptir.
Efendim şu an Cavit Bey'in çağrı merkezindeyiz. Burada birbirinden güzel, kaliteli, e, yetenekli hanımlar telefon başlarında işlerini yapıyorlar. Ve işi ortaya böyle güzel bir iş çıkıyor. E daha ne soralım, daha ne kaldı Cavit Bey işinize dair anlatmadığımız?
Doğrudur. İşime dair anlatmadım. Aslında pek bir şeyimiz kalmadı. Bir işte önümdeki hedeflerimiz kaldı. Evet, hedeflerimiz kaldı ama.
Kaldı. Püf noktalarımız kaldı. Şimdi satış zor bir iş. Hanımlara düşen yük de burada büyük.
Ha, tabii ki. Tabii, tabii, tabii. Asıl yük orada, evet.
Oradaki püf noktalarını öğrenmek gerek.
Çünkü evet, e, bizden teklif almak isteyen müşteriler bu e, şeyi sırf bize yöneltmiyorlar tabii. Bizim şirketimize yönelttikleri gibi başka şirketlerden teklif almak istiyorlar. Buradaki en önemli nokta e, müşteriyle ilk kontağa geçen bizim olmamız. Müşteriye e, empati ve sempati kurabilmek e, ve güveni verebilmek kesinlikle e, ve bütçesinde içinde kalırsak e, niye olmasın, niye bizde yapmasınlar, evet yani.
Değil mi? <laughs> Bu da sizin başarınızın bir göstergesi zaten.
<laughs> Teşekkür ettim.
Şimdi sıra geldi vizyonumuza, hedeflerimize. Nelerdir? Bizi neler bekliyor?
Hedeflerimiz şu, e, dediğim gibi iki buçuk senedir Türkiye'deyim. E, bu iki buçuk sene içinde sürekli tabii ki başka ortaklarımızla beraber çalışıyoruz. Bir nevi onlara bağlı çalışıyoruz. E, en büyük hayalim ilk önce yakaladığımız bu standartı sürdürebilmek, kalitemizden ve prensiplerimizden ödün vermeden de bu standartı yürütebilmek. E, bunu da başarırsak e, ondan sonraki senelerde de inşallah hiçbir şirkete bağımlı olmadan tamamen özgür bir şekilde e, ekonomik bağımsızlığımızı kazanmak diyebilirim inşallah.
İnşallah, inşallah. Dileriz gerçekleşir.
İnşallah. <laughs> Benim de en büyük hedefim budur.
Gerçekleşeceğine de tabii ki gönülden inanıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Efendim Cavit Bey'in vizyonunu dinledik. Bu vizyonda da öğrendik ki Türkiye'de de bir pazar alanı oluşturmak istiyor ve firmalarla bir araya gelmek istiyor.
İnşallah. Doğrudur.
Bunu nasıl yapacağız? Firmalara buradan neler söylemek istersiniz?
Evet, en büyük hayallerimden biri elbette ki Türkiye piyasasına girip Türkiye'deki şirketlerle çalışmaktır. Bunda da beklentim şu yönde. Şirketlerin bizle belki internet yolundan veya internet sayfamızdan bize ulaşarak bizle irtibata geçmeleridir.
Hı hı.
Eğer müsaade ederseniz burada internet adresimi de vermek isterim.
Tabii ki.
E, talas marketing nokta com'dan bize ulaşabilirler.
Evet. Efendim Cavit Bey ile birlikteydik. Nakliye firmasına dair çok hoş bir röportaj gerçekleştirdik. Kendisi adresleri de söyledi. Dileriz ki kendisiyle irtibat kurun, kendisiyle güzel işlere adım atın isteriz. Ne diyoruz? Patron Sensin devam ediyor efendim. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.